Ukbe bin Haris radıyallahu anh şöyle demiştir. Bir keresinde Medine'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arkasında ikindi namazı kılmıştım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem selam verip namazı bitirdi ve süratle yerinden kalktı. Safları yararak hanımlarından birinin odasına gitti. Cemaat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu telaşından endişe ettiler. Peygamber Efendimiz kısa sürede döndü. Kendisinin bu acele davranışından dolayı meraklanmış olduklarını gördü cemaatin ve şöyle buyurdu. Odamızda birazcık altın veya gümüş olduğunu hatırladım da beni hayırda acele etmekten alıkoymasını istemedim ve derhal dağıtılmasını emrettim. Namaz kılarken namazdan selam verir vermez aceleyle evine gidiyor Efendimiz. Kimseye bir şey söylemeden hemen sonra geri geliyor. İnsanlar merak ediyor. Acaba ne oldu? Tahminler yürütmeye başlıyorlar. Sonra Efendimiz bakıyor ki meraklı bakışlarla ashabı kendisine bakınca diyor ki odamızda biraz altın para vardı. O hatırıma geldi diyor. İşte selam verdik, tesbih çekelim, dua edelim. Ashab-ı kiramla görüştükten sonra gider bunları dağıtırız diye böyle beklemiyor Efendimiz. Hemen gidip dağıtılmasını emrediyor ki hayırda acele etmekten beni alıkoymasın diye. Diğer rivayette şöyle buyurmuş Efendimiz. Odada sadaka olarak dağıtılacak bir miktar altın veya gümüş bırakmıştım. Onun gece evde kalmasını uygun görmedim. Akşama onlar kalmasın, hemen gündüz gözüyle dağıtılsın diye Efendimiz istiyor. Çünkü ikindi namazındalar. Bir müddet sonra akşam olacak. Karanlık olunca dağıtılmayacak. Karanlık olmadan dağıtılmasını istiyor. Acele ediyor. İşte hayırda acele etmenin, yarışmanın güzel bir örneği. Şimdi hadisin açıklamasına gelelim kıymetli dinleyenler. Cami ve mescitlerde cemaatin omuzlarına basa basa gezinmek cami adabına aykırı ve yasaktır. Efendimiz bunu yasaklıyor. İnsanların omuzlarına basarak ileri geri gitmeyin diye. Ancak bu yasak şu hallerde ortadan kalkar. İleride boş yer varken gerilere oturulmuş ise, böyle yapanlar bizzat kendileri omuzlarına basılmasına razı olmuşlar demektir. Böylesi hallerde safları doldurmak için ileriye geçmek yasak değil, fazilettir. Burnu kanayan ve abdest yenilemek durumunda kalanların arkalarındaki safları yararak dışarı çıkmalarında da herhangi bir sakınca yoktur. Bu zaruret halidir. Bilhassa abdest yenileyecek olan imam ise hiçbir sakınca söz konusu değildir. Bir de bu hadiste görüldüğü gibi bir hayır işlemek için acele edilmesi halinde saflar yarılıp geçilebilir.
Bu hayırda acele etmek hatırına verilmiş bir müsaade olmaktadır. Hadiste olduğu gibi işte akşam olmadan hayır, sadaka, zekat mallarının dağıtılmasını emretmek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de böyle yapmışlardır. Bu dinimizde hayır işlemekte ne kadar süratli davranmanın gerektiğini ortaya koyması bakımından son derece dikkat çekici bir olay ve bir ruhsattır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün hal ve hareketini son derece dikkatle izleyen sahabiler, onda görmeye alıştıkları sakin ve ağırbaşlı tavırlar dışında aceleci, telaşlı bir hal gördüler mi, nahoş bir şey mi var acaba diye meraklanırlardı. Bu kez de öyle olmuştu. Resulullah Efendimizin selam verir vermez mihrabı hemen terk edip süratle odasına gitmesi ashab-ı kiramı endişelendirmişti. Peygamber Efendimiz ise hayır işlemekte ne derece acele davranılması gerektiğini hem hareketi hem de sözüyle ortaya koymak suretiyle ashabını bir yandan teskin ederken bir yandan da eğitiyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in beni alıkoymasından hoşlanmadım beyanını Allah'ı anmaktan, ona yönelmekten alıkoymasından hoşlanmadım anlamında yorumlamak ve öyle baba yiğitler vardır ki onları ne bir ticaret ne de bir alışveriş Allah'ı anmaktan alıkoyabilir. Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillahi ve ikamus salah ayetiyle alakasını kurmak da mümkündür. Beni alıkoymasından hoşlanmadım sözünü ahirette yoluma mani olmasını istemedim şeklinde de anlayabiliriz. Fakat hayır işlemekte acele davranmamaktan hele canım ne acelesi var, dağıtırız, yaparız gibi tembel bir duygu ve tavra alıştırmasından hoşlanmadım manasını anlamak belki konuyla ilgisi ve Müslümanların hayrı geciktirmemeyi öğrenmesi açısından daha isabetlidir. Yani hayırdan geri kalması, geri bırakmasını istemedim. Zira altın, gümüş gibi kıymetlerin insanı cimrilik ve sürekli ekonomi düşüncesi telkin ettiği, ibadet esnasında bile zihni meşgul ettiği bilinen bir gerçektir. Yapılacak hayrı, verilecek sadakayı geciktirmemek bu tür duygulara kapılmaktan insanı kurtarır. Hadisin ikinci rivayetindeki kaydı dikkate alırsak, gündüzün hayrını geceye bırakmamak gerek şeklinde bir sonuç çıkarabiliriz. Çünkü hayır zamanında yapılması halinde hayır olur. Gecikmiş ya da geciktirilmiş hayır kendisinden beklenen sonucu vermez. Bu hadis-i şeriften nasıl hikmetler, ibretler çıkarabiliriz kendimize? Bir, namazda namaz dışı bir şey düşünmek namazın sıhhatine mani değildir. Peygamberimiz aklına bu zekat malı gelmiş. Zira Efendimiz hadisin bir rivayetinde evde dağıtılacak bir miktar altın olduğunu namazdayken hatırladım buyurmuştur. Hatırına gelebilir ama bunu hemen insan değiştirir. Tekrar namazına döner.
Namazda huşulu olmaya, huşu olabildiğince sağlamaya, namaz dışı şeyler düşünmemeye, Cenab-ı Hakk'ın dışında bir şeyle zihni meşgul etmemeye gayret eder ama bu tür şeyler de hatırına gelirse bu da namazını bozmaz. Ama bunları sürekli devam ettirmemek gerekir. Sadaka dağıtımı gibi hayır işlerinde asıl olan bizzat yapmak ise de başkalarını vekil tayin etmek de caizdir. Yani Efendimiz dağıtılmasını emrettim diyor. Bu da caizdir. Hadisimizde dağıtılmasını emrettim buyurulması bunu göstermektedir. Hayır işlemekte acele davranmak en güzelidir. Zihni ve gönlü Allah Teala anmaktan ve emirlerini yerine getirmekten alıkoyacak her şeyden arınmak lazımdır. Allah'tan bizi alıkoyacak her şeyden uzaklaşmak lazım. Bazı hallerde safları yararak cami içinde ilerlemekte veya dışarı çıkmakta sakınca yoktur. Ashab-ı kiram Hazreti Peygamber'i dikkatle ve ibretle izlerlerdi. Burada gördüğümüz gibi kıymetli dinleyenler, sahabe-i kiram Efendimiz'i takip ediyor ve hemen sebebini soruyor. Hayır işinde acele ettiğini öğrenince onlar da hayır işlerinde acele etmeye başlıyorlar.